Arkadaşlar herkese günaydınlar. Saat yaklaşık 7 falan. Bugün kardeşimin LGS'si var pazar günü. Ben de hem size LGS nasıl giriliyor, nasıl geçiyor falan onlardan bahsedeceğim. Hem de YKS tayfa için sınav günüm nasıl geçti onlardan bahsedeceğim. Yolu falan da çekerim. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sınavdan önceki gün uyuyamamanız, hani cuma günü TYT'den önce uyuyamamanız kadar normal bir şey yok. Ben uyuyamadım abi. 2 saatlik 3 saatlik bir uykuyla girdim. Sınava 24. oldum. Demek ki çok da uyumaya ihtiyacınız yok. Çünkü o telaşla, o korkuyla, hani derler ya göt tutuşması diyeyim ben ona açıkçası. İnsan öyle bir şey gaza geliyor ki o uykusuzluğu falan hiç dert etmiyor. Yani uyuyamadım abi, yok kötü geçecek sınav falan, bunları hiç düşünmeyin, bu bir. İkincisi, biraz o kahvaltıyı falan göstereceğim nasıl yaptığımızı. Hafif bir kahvaltı yapacağız. Bu ikincisi. Üçüncüsü de ben uyanır uyanmaz arkadaşlar. Tabii erken uyanmıştım biraz annemgille nazaran. Zaten az uyumuştum. Soğuk bir duş aldım. Hani kendime geleyim diye. Bir soğuk duş alabilirsiniz ya da bir duş alın ya. Bir duş alabilirsiniz soğuk bir şekilde. Ben soğuk aldım bilerek kendime geleyim diye. Bir de sınavdan önce bir kahve içmiştim. Bu kahveyi tabii için demiyorum. Bazısının kahveye alerjisi vardı. Bazısı kahveden nefret ediyordu. Ben sevdiğim için ve bana enerji verdiği için bunu yapmıştım. Şimdi sınav gününün kalanına geçelim. Şimdi arkadaşlar ben kahvaltıda ne yapmıştım? Kardeşim ne yiyecek onu size göstereyim. Burada bir elma suyu var kardeşim için. Biraz yumurta, salatalık ve domates koymuş annem. Çok ağır bir kahvaltı yapmayın. Ben de yapmamıştım. Ben de süt içmiştim elma suyu yerine. Ufak tefek biraz peynir yiyecek, biraz ekmek yiyip girecek. Lütfen böyle midenizi aşırı doldurmayın. Acıkmazsınız merak etmeyin ya. 2 saat 3 saatte kimse acıkmıyor. Anne pikniğe gidiyorsun anne. <laughs> Anne. Polis amcalara bak anne, bizi durdurmadı. 2 saattir arabada uzanıyorum. Hala içerideler abi, bu ne ya? Veliler içeri alınmadığı için şöyle şeyin arkasından öğrencilerle görüşüyorlar.
Var. Teşekkür ederim. Su getireyim.
Gideceğim bir tane de Melisa'ya verdim.
Ne yaptın anne, sandviç yaptın?
Aynen. Al, bu kızım sandviçi de al. Al.
Hala hapishane ziyaretine gelmiş gibisin anne.
He ya aynen öyle al. Bunu da bence iç kahveni sonra iç.
Parmaklar arasında ver.
Yani en son girmeye yakın iç. Bunu şimdi sandviçe iç, elma suyudur.
Nasıl geliyor görüyorsun?
Ah geliyor ya soru.
Evet geliyor bak.
Matematik zormuş he.
Gel gidelim. Baba nedir Yasmin? Hadi gel gidelim. Öyle midir Yasin?
Vallahi hiç kusura bakma, onun sonucunu pankart yapıp asacağım aşağı. Hani herkes onun sonucu bekliyor.
Ya herkes dile belki abi çalıştırmış zavallı kız kendi imkanlarla her şeyi. Yasmin bir dakika Yasmin.
Bütün konuları toplulukla.
Fotoğrafı çekti toplulukta.
Ne yaptı ya?
Daha ne yapayım? Ünlü oldun işte. LGS şampiyonu.
Biz gidiyoruz market şeylerde de bizi tanıyorlar kızım sen de.
Yası. Yasmin Hanım.
Yemin ediyorum hemen bizi tanıdılar, geldiler de Mert Yiğit'in Yıldız'ın annesiyle bacısı.
Ha.
LGS'ye hazırlanıyor dediler.
Boş da olur, bir boş da olur.
Ha.
Ya bir boş da gelmez, sözelde yanlışım çıkar.
Yok yok çıkmaz. Ben Tonguç'a yazıyorum bak.
Sözelde peki mat.
Ya niye yazıyorsun?
Diyeceğim valla benim kardeşim Türkiye birincisi olmuş.
Ya sen niye yine çekiyorsun?
<laughs> Demek sonuncu olursun he? Evet. Sorgu odası. Yasmin, sınavın nasıl geçti?
İyi.
Nasıl iyi? Denemelerle aynı mı geldi?
Hemen hemen.
Hemen hemen. İyi.
İyi.
Düzgün anlat. Nasıldı sorular? Zor muydu? Matematikten bile çıkışta ağlıyordu. Matematik nasıldı?
Çok zor değildi.
Çok zor değildi.
<laughs> Ya ne ya?
Türkçe nasıldı?
İyi. Çeldirici sorular vardı ama iyiydi.
Evet. Kaçıncı olursun? Türkiye birincisi olur musun?
Hayır.
Sonuncusu?
<laughs> Hayır.
Kaçıncı olursun?
Ortalarda bir şeyler.
Orta yani bir 500 birinci falan anca olursun. Zaten belliydi. Evet, denemelerdeki netin gelir mi peki? Denemeler gibi miydi?
Gelir.
Tamam iyi o zaman. Denemelerde 3-5 yanlış yaptığı için 3-5 yanlış da herhalde iyi bir şey gelir.
Bence de.
Heyecanlandın peki sınavda? Ortamda falan.
Hoca son 15 dakika kaldı deyince biraz heyecanlandım. Onun dışında iyiydi.
İyi iyi. O zaman seni Tonguç'a çıkaralım biz. Bir tonguçluksun sen belli. Bitti sınav. Kardeşimden de zaten yorumlarını aldık. Ortalama iyi geçmiş sınavı. Normal denemelerdeki gibi gelmiş. Biraz heyecan yapılıyor tabii ki de o 13-14 yaştaki çocuklar öyle soktuk bir anda tıkış tıkış. Yani şunu söyleyeyim size, ağlayanlar oldu sınavdan çıkışta. İşte matematikte özellikle ilk, hani bunlar arası var ya, ilk arada değil de ilk arada pek çocuklardan bir şey yoktu ama ikinci arada yani sınav bitiminde çıktıkları zaman ağlayanlar oldu. Matematik çok zordu, çok kazık sormuşlardı matematiği diyenler oldu. Tabii soruları ben görmedim. Kardeşim normal geldi diyor, matematik ortalamaydı diyor. Ama bilemiyorum tabii, belki bazısına göre kolay, bazısına göre zor olabilir. Bu şekildeydi. Sizin de YKS süreciniz böyle geçecek. Merak etmeyin, zorsa herkese zor, kolaysa herkese kolay. O sınavın sizler de ağzını burnunu kıracağınıza ben eminim. Son gaz çalışmalara devam.